Hepinize merhaba. Bugün şöyle bir şeye bakacağız. Platonik olduğunuz kişi gerçekte yani nasıl bir karakter kendisi? Hani karakterini, huyunu, suyunu öğrenin. Gerçekte de nasıl bir karaktermiş, kimmiş, neciymiş diye bunu öğrenelim istedim. Birinci deste, ikinci deste. İkisinde de siyah <laughs> klasik tarot ve siyah ojem var. Hangisinin enerjisiyle sizi çekerse onu dinleyin. Bir tane deste tutup odaklanıp dinleyin. <clears throat> Şimdi ben birinci desteğiyle başlıyorum. Şimdi bakalım. Şunu şöyle kenara itelim. Ojemizi de şöyle koyalım. Değnek 8'li çıktı. Kılıç 8'li çıktı. Tılsım kralı çıktı. Tılsım 9 çıktı. Platonik olduğunuz kişi Boğa, Başak, Oğlak burcuna mensup olabilir. Özellikle Boğa ve Oğlak olabilir. Başak da olabilir. Fark etmiyor. Bir de bir miktar böyle ateş, hava burçlarına mensup olabilir. Fakat uymak zorunda değil. Şimdi sizin platonik olduğunuz kişi çok enerjik biri aslında, tutkulu biri. İstediğini koparabilecek biri. Yani böyle inatçı bir insan hani gerçekte. Ve hareketli bir yapısı var aslında. Özellikle kendisinde bir bozukluk olabilir. Bana şöyle bir bozukluk verdi. Hiperaktiflik gibi, böyle anksiyete gibi bazı durumları olabilir bu kişinin. Biraz sabırsız bir enerjisi olabilir karakter olarak. Bir de kendi kendini kısıtlayan bir enerjisi var. Hani sürekli bir kafada kurması var. Özellikle ruhsal olarak bir bozukluğu olabilir. Bu hiperaktiflik gibi, anksiyete gibi, endişeli bir ruh hali olabilir mesela. Böyle bir insan çıktı. Kendini arıyor. Özgürlüğüne düşkün, yani böyle şey istiyor. Ben özgür olayım. Kimse beni kısıtlamasın isteyen bir insan. Özellikle bakın bu kişi mesleğinde, kariyerinde çok iyi olmak istiyor. Konumu çok iyi olsun istiyor olabilir. Hatta çok iyi bir konumu, mesleği, kariyeri olabilir. Eğitiminde çok iyi olabilir. Bir kere çok azimli, çok çalışkan bir insan. Maddi açıdan veya ailesinin durumu iyi, varlıklı, kazanmayı ve harcamayı iyi bilen bir insan. Doğayı ve toprağı seven bir insan. Özellikle tarımla uğraşıyor, mühendislik falan sayısal alanlarda, bölümlerde okuyor olabilir. Böyle çıktı. Ama şüpheci bir insan. Gözüyle görmediğine inanmayan bir insan.
Tutucu bir insan, çok tutumlu. Yani parasını tutabilen bir insan. Öyle cömert bir yapısı var fakat böyle şey değil. Bazı insanlar olur ya, paraya böyle harcar savurur falan. Hani savurgan bir tip değil diyelim. Geleneklerine bağlı. Özellikle kendi ailesi de böyle geleneklere, göreneklere bağlı bir yapı olabilir. Çevresinde biraz bağlılık ve saygı görmek isteyen bir kişi. Ve özellikle sevgisini böyle parayla gösteren ya da kendi durumuyla, konumuyla gösteren. Siz bu kişiyle sevgili olsanız ya da bir ilişkiye başlasanız bu kişi der ki gel gezelim, dolaşalım ya da size hediye alabilir. Yani bu kişi kendi sevgisini ya da herkese böyle parayla gösteriyor. Böyle bir tip gibi verdi sizinkini. Sonra şöyle diyeyim. Özellikle bakın bu kişi özellikle doğaya çok düşkün. Mesela bu kişinin kedisi falan olabilir. Öyle diyeyim. Kuşu falan. Tabii ki uymak zorunda değil. Mesela bu tarz. Ama bu kişide şey var. Nasıl diyeyim? Bakın konuşamıyorum yani. Bu kişi de mesela bu kişi biraz suskun bir yapıda olabilir. Suskun ve gözlemci yapısı var bence. Çünkü bakın fark ettiyseniz biraz anlatamadım. Böyle ımlıyorum falan bazen. Yapıyorum. Yani bu kişi de böyle bir şey olabilir mesela. Bu kişi konuşurken böyle ama falan böyle ıhlıyor olabilir ve falan hani çok böyle suskun olabilir. Biraz çekingen bir yapısı olabilir. Özellikle size karşı böyle olabilir bu kişi. Sonra başka bakalım. Bakın bu kişi akrep enerjisinde olabilir. Dönüşüm kartı çıktı. Bir kere neşeli bir insan. Özellikle güzel veya yakışıklı. <clears throat> Sesim gitti. Bir de bu kişinin bakın ses tonu kalın olabilir. Böyle sesim gidince belki ince veya kalın bir ses tonu olabilir. Kaşları falan. Tabii ki uymak zorunda değil. Şimdi böyle sesim gidince bunu diyesim geldi. Bu ara hayatın dönüşüm enerjisinde olabilir. Kendini değiştiriyor, dönüşüm enerjisinde olabilir. Bu ara özellikle parasında, kariyerinde, mesleğinde olumlu şeyler yaşıyor olabilir, yükseliş gibi. Böyle geziyor, tozuyor, eğleniyor olabilir. Yani kendi zevkine, sefasına da çok düşkün sanki konforunda, onu da diyeyim. Böyle çıktı bakalım. Diğer kartımız nedir?
Bakın bu kişi kışın da doğmuş olabilir veya böyle kışlı havayı, karı falan da seviyor olabilir. Bir kere bakın dinleniyor yani. Bu kişi çok böyle dinlenmeye, evine düşkün. Hani böyle çok dışarıda geziyor, tozuyor dedim fakat böyle bir evcimen bir insan. Bir de tefekkür inancı da yüksek. Mesela bu kişi de şey vibe alıyor. Böyle mesleğini, kariyerinde hani işinden, okulundan sonra eve gelip uzanıyor falan, yatıyor. Öyle bir tip. Sonbaharda da doğmuş olabilir. Sonbahar da seviyor olabilir. Bakın sonbahar kartı çıktı. Bu kişi özellikle böyle paraya, hediyeye, ne bileyim böyle şeylere önem veren bir insan olabilir mesela. Hani size böyle hediye alarak, sizi kutlayarak, özellikle başarınızı falan eğer böyle belli edebilir bu kişi sevgilisini. Dengeli bir insan aslında. Fakat dışarıdan soğuk gözüküyor olabilir. Dışarıdan böyle sanki soğuk veya ketum gözüküyor bu kişi. Ama kendi içinde iyi bir insan olduğunu ben gördüm. Bakın bu kişi özellikle bakın güzellik, diyetisyenlik, rahibe, rahip dinle ilgileniyor olabilir. Mistik, o da böyle aklınızdaki kişi de böyle mistik, yani bu tarot gibi ilgileniyor olabilir. Öğretmen olabilir. Böyle patron, ticaret, sayısal, mühendislik, tarım dedim. Bu alanlarla uğraşıyor olabilir. Şimdi bu kişi gerçekten böyle çok kendine düşkün. Bakın sürekli kartlarda bir dinlenme. Dinlenme veriyor. Yani bu kişi böyle dinlenmek istiyor olabilir bu aralar. Hani öyle bir vibe. Ama kendine inancı var gibi görüyorum. Ya da kendini adıyor. Kendini mesleğine, kariyerine, eğitimine adamış bir durumda. Ve kendini bulmaya çalışan bir enerjide. Karakter olarak, genel olarak. Şimdi birinci deste dinlediğin için teşekkür ederim. Şimdi ikinci desteğiyle devam. Devam. Allah. Tılsım şövalye. Çok sabit enerji çıkıyor. Kılıç 9. Bakın aynı bu da. Tılsım yedili. Kupa ası. Burcunu toprak veya su. Bir de böyle ikizler falan. Havalardan da olabilir. Az önce de aynı enerjiler çıktı burç olarak. Şimdi bir kere şöyle diyeyim. Bu kişi konuşamıyorum. Burada da konuşamıyorum.
Bu kişi çok inatçı, çok azimli, çok mücadeleci bir yapısı var. Çok böyle sabırlı, sabır taşı gibi bir insan. Öyle diyeyim, çok gözlemci. Bu da çok gözlemci. Yani böyle çok sabit bir enerjisi var. Biraz duran, sanki sabit fikirli. Özellikle sabit burçlara mensup olabilir. Kova, akrep, aslan gibisinden. Boğa gibi burçlara mensup olabilir bu kişi. Birazcık sabit. Çok sabit. Böyle inatçı sanki. Dediğim dedik. Öyle bir enerji de verdi. Böyle bir enerjisi var. Ama dürüst bir insan, kararlı bir insan olduğunu da görüyorum. Ve çok konuşkan değil, suskun bir yapısı var. Matematik, makine, endüstri, fabrikada falan çalışıyor olabilir. Ya da bilmiyorum, böyle bir hedefi, hayal olabilir. Tarım gibi, endüstri, makine, matematik gibi şeyler gördüm. Bir kere bu kişide de çok endişe var. Çok düşünüyor, çok sorguluyor, çok kafaya takıyor. Hatta uykusuzluk gibi problemi olabilir, sıkıntısı. Baş ağrısı, migren gibi. Hani biraz fazla kafaya takıyor, fazla düşünüyor veya biraz gerçekten kaygılı, endişeli bir yapısı var. Böyle diyeyim. Ama çok sabırlı olduğunu görüyorum. Yani bu kişi resmen bir sabır taşı. Hani her şeyde bir sabrediş var. Her şeyde bir gözlem, analiz var bu kişide. Yani siz bu kişinin yanından çok sabırsız kalabilirsiniz. Bu kişi özellikle kendi, bu da öyle çıkıyor. Eğitimde, kariyerine odaklı. Fakat şöyle bir şey de veriyor. Bakın bu insan çok duygusal, çok içten, çok samimi bir insan da. Hani duygusal, özellikle çok duygusallığı var. Aslında kendi kalbinde, özünde çok temiz bir insan, saf yürekli. Bakalım başka nasıl bir enerji. Bakın bu kişi eczacılık falan da istiyor olabilir. Bu kişi canlanma, güçlen. Bu kişi gayet canlı ve güçlü bir insan. Fakat bu kişi çok korumacı ve kendini böyle biraz kapalı bir enerji. Hani kendini korumak isteyen, olumsuzlukları bertaraf etmek isteyen bir enerjide. Mesela tuzlu yemekler, içecekler seviyor olabilir. Ama anda olan ve öz farkındalığı da çok yüksek bir. Yani çok bilgili, çok zeki diyebilirim buradaki kişi için.
Böyle çıktı. Bu kişi böyle hani gerçekten çok başarılı olabilir. Doktor falan olabilir. Bu kişi de akrep enerjisi olabilir. Dönüşüm geldi. Bu kişi şu an değişim dönüşüm arasında ama şifalanıyor, şifalanacak. Bir de bu kişi kendini bulmuş veya bulacak. Bir de bu kişi çok olgun da bir insan. Onu da diyeyim. Hayal dünyası da çok geniş. Çok hayalperest. Özellikle su burcu veya toprak burcu verdi kendisine. Ve şu an kendi yoluna güvenmeyi seçiyor. Bu kişi ayrıca evrenden destek görebilecek. Yani bu kişi böyle yardım eden tipten de olabilir çevresine. Veya kendisine de yardım ediliyor olabilir. Böyle bir enerji çıktı. Dinlediğin için teşekkür ederim. Hoşça kal.